Merhaba arkadaşlar, kombinasyon soru çözümüne devam edeceğiz. Kombinasyonda arkadaşlar birkaç farklı soru tipine ve çıkmış sorulara beraber bakalım. İlk önce arkadaşlar kombinasyon ifadesinde bazen dağıtılan nesneler özdeş olur. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Bir, bu ifadeler için kullandığımız formülümüz var. Bakalım beraber. N tane özdeş nesne A kişiye dağıtılırsa A artı N eksi 1'in n'li kombinasyonu. N burada nesne, A burada kişi arkadaşlar, toplayıp 1 çıkarttık. N'li kombinasyonunu aldık. Şimdi örneğimize bakalım arkadaşlar. 8 tane metal 1 lira 3 kardeşe kaç farklı biçimde paylaşılabilir? N dediğimiz 8. Dağıttığım kişi sayısı A idi. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz biz bu ifadede? Dikkat edelim. 8 artı 3 eksi 1'in 8'li kombinasyonu, yani 10'un 8'li kombinasyonu. Evet, 10'un 8'li kombinasyonu arkadaşlar 10'un ikili kombinasyonuna eşittir. 10'un ikili kombinasyonunda nasıl açıyorduk? 19, 2, 1 sadeleştirdik. Ne geldi arkadaşlar? 45. Şimdi bu özdeş nesneler sorusunda arkadaşlar formülü kullanabildiğimiz gibi arkadaşlar ikinci metodumuz ayraç dediğimiz bir metot var. O şekliyle de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Çözebiliyoruz. Şimdi 3 kişi arasına arkadaşlar ben ayraç koyuyorum. Bunları birbirinden ayırmak için. 3 kişiyi 2 tane ayraç ile ayırırım. Evet, 8 tane metal 1 lira. Paralar 1 lira olduğu için nedir? Bunlar birbiriyle özdeştir. 8 tane yuvarlak çiziyorum. 0 da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların birbiriyle özdeş olduğuna dikkat edelim. 2, 4, 6, 7, 8. Şimdi 8 tane para, 2 tane de ayraç arkadaşlar. Artık bunların kendi içerisindeki yer değiştirmesi bize kaç farklı biçimde paylaştırılacağını gösteriyor. Bu da nedir arkadaşlar? 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyeli 2 faktöriyeldir. 19 8 faktöriyel, aşağıda 8 faktöriyel vardı, 2 faktöriyel. Sadeleştirmeleri yaparsak sonucumuz ne gelecektir? 45.
Evet, yine özdeş kombinasyon ifadesinden yararlanacağız arkadaşlar. Bakın x artı y artı z'nin toplamı neymiş? 5. Sayılarımız nasıl sayılar? Doğal sayılar arkadaşlar. Yani ben 5 tane hediyeyi ne yapıyorum? 3 kişiye dağıtıyorum. Dağıtacağım insanların arasına ne koyuyordum? Ayraç. Kaç tane param var? 5 tane param var. Çizdim. Kaç tane ayracım var? 2 tane ayracım var. Bunların kendi içerisinde dağılımını düşünüyoruz arkadaşlar. Ne oluyor? 7 faktöriyel bölü 5 faktöriyeli 2 faktöriyel. İfadeyi düzenlersek 7, 6, 5 faktöriyel, 5 faktöriyeli 2 gitti 3. Sonuç ne geldi arkadaşlar? 21. Evet. İkisi ehliyetli, 4'ü ehliyetsiz olan 6 kişiden 4'ü seçilip 4 kişilik bir arabaya seyahate çıkacaktır. Şoför ehliyetli olmak şartıyla bu kişiler arabaya kaç farklı şekilde yerleşebilir? Arkadaşlar ne yapıyorum? Seçim yapıyorum. Bitmedi. Seçimle beraber sıralama yapıyorum. Çünkü ne isteniyor? Arabada kaç farklı şekilde yerleşebileceği. Önce şoförü seçelim. Şoförümüz ne olacakmış arkadaşlar? Şoför. Yanlış yazdık. Öyle değil mi? Şoför ehliyetli olacak. 2 tane ehliyetli var. İkisinden birini seçtim. Tamam. Bana kaç kişi lazımdı? 4 kişi lazımdı. Biri ehliyetli ve şoför. Geriye ne kaldı? 3 kişi kaldı. Toplamda kaç kişi vardı? 6 kişi vardı. Birini seçince geriye kaç kişi kaldı? 5 kişi. Bu seçimimi ne yapacağım? 5 kişi arasından seçeceğim. Bitti mi? Bitmedi arkadaşlar. Bir de bunların kendi içerisinde sıralamasını hesaplıyoruz. Şoförümüz artık yerleşmiştir arkadaşlar. Onu sıralamanın içerisine katmıyorum. Kim var? 3 faktöriyel var. İşlemi yaparsak arkadaşlar 2'nin birli kombinasyonu 2 idi. 5'in üçlü kombinasyonu 10'du. 3 faktöriyel neydi? 6 idi. Sonucumuz ne geldi arkadaşlar? 120. Evet, çıkmış sınav sorularına bakalım arkadaşlar. 3 madeni 1 YTL kumbaralara istenen sayıda atılmak suretiyle değişik bankalardan alınmış 5 farklı kumbaraya kaç değişik şekilde atılabilir? Şimdi arkadaşlar paralar 1 YTL ve bunlar nedir? Özdeştir değil mi? Ne var arkadaşlar? 3 tane param var. Peki kaç tane kumbaram var arkadaşlar? 5 tane kumbara var mı?
Dağıtacağım şeyleri birbirinden ayırmak için ne kullanıyordum arkadaşlar? Ayraç. 5 kumbarayı birbirinden ayırt etmek için kaç ayraç kullanacağım? 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. 3 para, 4 ayraç. Bunların kendi içerisinde yer değiştirmesini hesaplayalım arkadaşlar. Ne olacaktır? 3, 4 daha 7. 7 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel. İşlem yapalım arkadaşlar. 7, 6, 5, 4 faktöriyel, 4 faktöriyel, 3, 2, 1. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 3, 2, 6 gitti. Ne kaldı? 35. Arkadaşlar bu soruyu özdeş kombinasyon mantığıyla çözebildiğimiz gibi arkadaşlar ikinci bir yolda da çözebiliriz. Ne yaparız arkadaşlar? Paraların hepsini bir kumbaraya veririm. Öyle değil mi? Sonra iki tanesini bir kumbaraya, bir tanesini farklı kumbaraya verebilirim. Ya da üçünü ayrı ayrı kumbaralara dağıtabilirim arkadaşlar. Evet. 2012 sınav sorusuna bakalım arkadaşlar. Bir çiçekçide 5 farklı renkten çok sayıda gül ve 2 çeşit vazo vardır. Bir müşteri 2 farklı renkten toplam 3 gül, bir vazo satın almak istiyor. Evet, bu müşteri alışverişini kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi gül alacak, vazo alacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim kaç tane rengim vardı? 5 farklı rengim vardı. Bu renkten ben ne istiyorum? 2 farklı renk istiyorum. Yani 5'in ikili kombinasyonu. Tamam. Şimdi kaç çeşit vazomuz vardı? 2 çeşit vazo vardı. Bir tane vazo alacağım. 2'nin birlisi. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar güllerimiz 3 tane. 2 farklı renk alacağım ya. Diyelim ki sarı sarı kırmızı olabilirdi ya da sarı kırmızı kırmızı olabilirdi. Yani sarıdan 2 tane, kırmızıdan bir tane ya da sarıdan bir tane, kırmızıdan 2 tane olurdu. Bunların ikisi farklı durum mu? O zaman renk seçimi yaptıktan sonra çarpı ne demem lazım? 2. İşlem yapalım arkadaşlar. 5'in ikili kombinasyonu neydi? 10. 2'nin birli kombinasyonu 2 çarpı 2'den ne gelecektir? 40 gelecektir. Evet. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. 5 farklı bilyenin tamamı yaşları farklı 3 kardeş arasında paylaştırılacaktır. 3 tane kardeşimiz var. En büyük, ortanca ve küçük. Şimdi elimde de 5 tane bilye var.
Tamam. Bu kardeşlerden en büyüğü 1, diğer ikisi en az birer bilye alacak biçimde bu paylaşımı kaç farklı şekilde yapılabilir? Önce paylaşımımın kaç farklı şekilde olduğuna bir bakalım arkadaşlar. En büyük kardeş bir tane alacak. Bu değişmiyor. Diğer ikisi de en az bir bilye almak zorunda. Yani bu 1, bu 3 alabilir. Bu 1 alırken bu 2, bu 2 alabilir. Başka da yoktur değil mi arkadaşlar? Şimdi işlemlerimizi yapalım. Yani dağıtımı yaptıktan sonra ifadenin neye eşit olduğuna bakalım. Bunlar ayrı durumlar arkadaşlar. En büyük kardeşe bir bilye verdim. 5'in birlisi. Geriye kaldı 4 bilyem. 4'ün bir tanesini buna verdim. Geri kalan 3 bilyemin 3'ünü de ne yaptım? Diğer kardeşe verdim. Yalnız arkadaşlar ortanca kardeş ve küçük kardeş arasında yer değiştirme söz konusu olabilir değil mi? Bu 3, bu 1'ye 1 bilye de almış olabilir. Yani şu ifadeyi neyle çarpmam lazım? Ekstra olarak 2 ile çarpmam lazım. Şimdi gelelim ikinci duruma. Şunu hesaplıyoruz. 5'in birlisi bir en büyük kardeşe verdim. 4'ün ikisini ortanca kardeşe verdim. Geri kalan iki taneyi de en küçük kardeşe verdim. Şimdi hesaplamalarımızı yapalım arkadaşlar. Şimdi 5'in birlisi 5. 4'ün birlisi 4. Şurası 1 çarpı 2. Şuraya bakalım. 5'in birlisi 5. 4'ün ikilisi 6. 1. Burası ne geldi arkadaşlar? 20. 20, 40. Burası ne geldi? 30. Toplamları ne gelecektir arkadaşlar? 30 artı 40'tan 70 gelecektir. Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Şekilde iki tane satır ve 7 hücreden oluşan bir tablo veriliyor. Bu tablonun 4 hücresi siyaha boyanarak desenler oluşturuluyor. Her satırda en az bir tane boyalı hücre olacak biçimde kaç farklı desen vardır? Her satırda arkadaşlar en az bir tane boyalı kısım var. Şimdi birinci satırımız bu, ikinci satırımız bu. Şimdi ihtimallere bakalım, nasıl bir sıralama yapabilirim? Arkadaşlar birinci satırdan bir tane boyayabilirim, öyle değil mi? Birinci satır, şöyle yazayım.
İkinci satır. Şimdi toplam 4 hücre boyayacağım ya. Buradan bir tane boyarım. Diğerinden 3 tane boyarım. Buradan 2 tane boyarım. Diğerinden 2 tane boyarım. Buradan 3 tane boyarım. Buradan 1 tane boyarım. 4 tane diyemiyorum çünkü en az bir tane şartı var. Tamam. Şimdi nasıl boyayacağımı belirledikten sonra işlem yapıyorum. Neydi? Şuranın hesabını yapalım. Birinci satırda kaç tane hücre vardı? 3 tane. 3 taneden 1 tane. İkinci satırda kaç tane vardı? 4 tane. 4 taneden 3 tane. Bu bir. Gelelim ikinci ifadeye. 3 taneden 2 tane. 4 taneden 2 tane. Şuraya gelelim. 3 taneden 3 tane. Sonra 4 taneden 1 tane. Bunlara dikkat edin. Şimdi hesaplamalarımızı yapalım. Birinci ifadeden 3'ün birlisi ne gelecektir arkadaşlar? 3. 4'ün üçlüsü 4. Şurasının çarpımı ne geldi? 12. Şuraya bakalım. 3. Şurası ne oldu? 6. 18. Şurası 1. Şurası 4. 4. Toplamına baktığımız zaman arkadaşlar ne gelecektir? Bu toplamımız 34. Evet, 2017 YGS sorusu hem bir problem ifadesi hem bir kombinasyon ifadesi arkadaşlar. Şimdi 8 takımın katıldığı bir turnuvada her takım diğer takımlarla birer kez karşılaşmıştır. Turnuvada görevlendirilen 4 hakem arasından her karşılaşma için 3 hakem belirlenmiş ve tüm hakemler eşit sayıda karşılaşmada görev almıştır. Buna göre her bir hakemin görev aldığı karşılaşma sayısı kaçtır? Yani turnuvada maç yapıldığı zaman 4 hakemden 3'ü görevlendiriliyor ve her hakemin eşit sayıda görev yaptığı söyleniyor. Şimdi arkadaşlar takımların karşı karşıya gelebilmesi için 2 takımın olması lazım değil mi? Yani ben 8 takımdan 2 takımı seçiyorum ve karşılıklı turnuva yaptırıyorum. O zaman 8 çarpı 7, 2 çarpı 1 sadeleştirdim. 28 tane ne oynanmıştır? Maç oynanmıştır. Tamam. Şimdi bu hakemlerin oynadıkları maç sayısı aynı olduğu gibi oynamadığı maç sayısı da aynı değil mi? Dolayısıyla 28 maçta 4 hakem Arkadaşlar ne yapmıştır? Aynı sayıda görev almamıştır. Yani 7 maçta görev almamışlar. Tamam. O zaman benim 28 maçım vardı. 7'sinde görev almazlarsa kalan 21 tane de ne yapacaklardır? Görev alacaklardır. Ters mantık gittik arkadaşlar. Evet. Sorumuza bakalım arkadaşlar. Çıkmış sınav sorusu hem bir küme ifadesi hem de bir kombinasyon ifadesi. Şimdi A kümesinin A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin bir alt kümesi olmak üzere kesişimi 5, 6, 7 ile elemanları tek sayılardır. Yani A kümesinin 5, 6, 7 kümesi ile kesişimi ne olacakmış? Tek sayılar olacak. O zaman bu kümede arkadaşlar A kümesini ben 5, 6 ve 7 ile kesiştirdiğim zaman kesişimin sonucunun tek sayı olması için ya 5 olması lazım, ya 7 olması lazım ya da ne olması lazım? 5 ve 7 olması lazım. 3 ayrı durum söz konusu. Buna göre bu koşulu sağlayan 3 elemanlı kaç tane A kümesi vardır? Dikkat ederseniz arkadaşlar A kümesinin içerisinde 6 sayısı olursa bu kesişim içerisinde 6 gelecektir, öyle değil mi? O zaman sonucun içerisinde tek sayı olması için A kümesinde 6 olmayacak. İptal. Bunu hiç karıştırmadan ne yapıyorum? Atıyorum. Şimdi benim A kümem bu kümenin normalde alt kümesi değil midir? Peki ben geri kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane elemanla 3 elemanlı kümeler yazdığım zaman kaç tane gelecektir? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sadeleştirdim. 20 tane ne yapacağım? A kümesi oluşturacağım. Ama bir şartım var. Benim bu kümemde yani 20 tane yazdığım kümenin içerisinde 5 ya da 7 ya da 5 ve 7 bir arada olacak. O zaman ben bu kümenin içerisinde bunların olmadıklarını atarsam, yani 5 ve 7'nin olmadığı, normalde 6 elemanlı bir kümeydi. 5 ve 7'yi de atınca arkadaşlar ne kalır? 4. 4 elemandan üçerli alt küme oluşturursam ne gelecektir? 4. Çıkartırsam 20 eksi 4 sonuç ne oldu? 16. Geri kalan 16'nın içerisinde ya 5 ya 7 ya da 5 ve 7 muhakkak olacaktır.
Evet. Diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. 2017 sorusu. Aşağıda düzgün altıgen şeklindeki hücrelerden oluşturulmuş bir düzenek verilmiştir. Beyaz hücrelerin bazıları turuncu renge boyanacaktır. Her biri mavi hücrenin içerisinde yazan sayı o mavi hücre ile ortak kenara olan ve turuncuya boyanacak toplam hücre sayısını göstermektedir. Yani şunun içerisinde 1 ise bunun etrafında bir tane kare boyanacak. Burası 3 ise bunun etrafında bununla aynı kenara sahip 3 tane rengin boyanmış olması lazım. Soru bu. Buna göre hücreler kaç farklı biçimde boyanabilir? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, altıgen şeklinde şurası ve şu altıgenler bunun ve bunun için ortak. Tamam. O zaman bir ortak kenara göre gidelim. Bir de ortak olmayan kenara göre gidelim. Şimdi ortak olan kenarlardan şundan, şu ve şundan bir tanesi boyanmış olduğu zaman otomatikman bunun için şart sağlanmış oluyor. Çünkü etrafında bir tane şeklin, hücrenin boyanmış olmasını istiyordu. O zaman bunun için iki tane var. İki taneden birinin boyanmış olması yeterli şart. Tamam. Şimdi buna baktığımız zaman etrafında 3 tane hücrenin boyanmış olmasını istiyor. Bir tanesini buradan sağladım. Geri kalan iki tanesi bunun dışındakilerden tercih etmem lazım. Öyle değil mi? 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisi. Şimdi bu ortak kenar. Peki ortak olmayan kenar için arkadaşlar. Şuralar ortaktı ya. Ortak olmayan ne var? 1, 2, 3, 4. Bunun için arkadaşlar bir tane seçmem lazım. Ortak olmayan diğer hücrelerden seçiyorum. 4'ün birlisi. Bunun için de ortak olmayan yerden seçmem lazım. 1, 2, 3, 4'tü. 3 tane seçeceğim. Çünkü 3 tane boyanmış olmasını istiyor. 4'ün üçlüsü. İşlem yapalım arkadaşlar. 2'nin birlisi 2, 4'ün ikilisi 6, 4'ün birlisi 4, 4'ün üçlüsü nedir? 4'tür. Burası ne gelir arkadaşlar? 12. Burası ne gelir? 16. Toplam ne olur? 28. Evet. 2019 TYT sorusuna bakalım arkadaşlar. Bir havayolu şirketine ait bir uçağın sabah ve akşam gerçekleştireceği birer uçuş için iş tecrübeleri birbirinden farklı toplam 8 kabin çalışanı bulunmaktadır.
Bu çalışanlardan her biri yalnızca bir ekipte yer alacak ve bu çalışanlar arasında en tecrübeli 3 çalışan aynı ekipte olmayacak şekilde 4'er kişilik 2 uçuş ekibi oluşturulacaktır. Buna göre sabah ve akşam uçuş ekipleri kaç farklı şekilde oluşturabilir? Şimdi bir sabah ekip oluşturacağım. Hem sabah hem akşam ekibini bir arada oluşturmam lazım. Şimdi ikisi için de burada da 4 kişi olacak, burada da 4 kişi olacak. Yani elimize bir kağıt aldık, kişileri yazacağız. Sen sabahtasın, sen akşamdasın. Yani olay aynı anda gerçekleşiyor. Sabaha 4 kişi, akşama 4 kişi vereceğim. Şart şu, en tecrübeli 3 çalışan aynı ekipte olmayacak. Şimdi bu 3 kişiyi yerleştireceğim. Şimdi 3 kişiden bir kişiyi ne yaptım? Sabah ekibine verdim. Geri kalan 2 kişiyi de ne yaptım? Akşam ekibine verdim. Yani 8'in içerisindeki 3 kişiyi böyle bir yerleştirme yaptım. Geriye kaldı 5 kişi. 5 kişiyi yerleştirmemde bir sıkıntı yok. Şimdi 5 kişi, 4 kişi olacaktı ya. Biri burada. Buna ne lazım? 3 adam. Tamam. Geri kalan 2 kişinin 2 kişisini de ne yaptım? Buraya verdim. Ekibi hazırladım mı? Hazırladım. Sabaha gidecekler, akşama gidecekler. Belli mi? Belli. Yalnız dikkat etmemiz gereken şey. Şimdi sabaha bir kişi verdim, akşama 2 kişi verdim ya. Bunun tersi de olabilirdi değil mi? Sabaha 2, akşama 1 kişi verebilirdim. Onun için burada ne var? 2 durumu var. O zaman bu hesabı bir yapalım bakalım. Ne gelecek arkadaşlar? Şimdi 3'ün birlisi, şurayı sildim. 3'ün birlisi 3. 5'in üçlüsü neydi arkadaşlar? 10. Şurası 3, şurası 10, şurası 1, şurası 1, 1, 1. Şurası ne? Çarpı 2 var. Çarpımları da ne gelecektir arkadaşlar? 60. Evet arkadaşlar, soru çözümümüz burada tamamlanmıştır.